Herkese merhabalar arkadaşlar. SolidWorks eğitim videolarıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle e, salmastra kutusu tasarımı yapacağım. Tüm parçaların teknik resimlerini yine sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Videolarımın altına da yükleyeceğim. dört tane parçadan oluşan bir montaj olacak. E, salmastra gövdesi, salmastra kapağı, saplama ve burç. E, toolbar'dan çağırdığım bileşenleri de ekleyecek olursak, yani somunları, totalde altı parçadan oluşan bir montaj olacak. Şimdi gelin ilk etapta şöyle masa üstümüze e, yeni bir klasör açalım. Bunu salmastra kutusu tasarımı diye isimlendiriyorum. Parçalarımızı gelip bu klasörün içerisine kaydedeceğiz. Şimdi yeni bir part dosyası açıyorum. Hemen ilk parçamı gelip kaydedeceğim arkadaşlar. Buradan gelip kaydet diyorum. Masa üstüne gelip son açtığım klasörü şöyle içine girdim. İlk parça tasarımım salmastra gövdesi olacak. Bunu gelip salmastra gövdesi olarak buraya kaydet diyorum. <clears throat> Ve gelip hemen salmastra gövdesinin tasarımına bakalım arkadaşlar. Bakın katı modelim gördüğünüz gibi üst düzlemle bir çizim başlatacağım. Bir tane kare oluşturacağız öncelikle. Bir kenarı yüz elli milimetre, köşelerde yirmi beş milimlik radyuslarım var. Ve bu radyusların merkezinden de yirmi milimetre çapında dört tane dairem var. Bunun yukarı yönüne bakın, kesit görünümde ölçüm mevcut. yirmi milimetre katılacağım. Ve yine bu karenin tam orta noktasından bir tane de daire oluşturacağız. Bakın şu kısımdan bahsediyorum. Bu dairemin ölçüsü de bana kesit görünümde yetmiş milimetre olarak vermiş. Bu daireyi de arkadaşlar yüz milimetre olarak katılacağız. Üst düzlemde gelip bir çizim başlatıyorum. Buradan geldim. Merkez ile dikdörtgen komutunu aldım. Şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. Akıllı ölçülendirme ile bir kenarına yüz elli milimetre ölçümü girdim. Ve bu kenarı tuttum. Dedim ki buraya eşit yap diyorum. Radius komutunu çalıştırıyorum. Köşelerde yirmi beş milimlik radyuslarım vardı. yirmi beş ölçümü girdim. Şöyle bir pencere içerisinde gelen uyarılara evet deyip yirmi beş milimlik radyuslarımı vermiş oldum. Şimdi daire komutuyla, komutuyla şu dört tane merkeze dört tane dairemi yerleştirdim. Akıllı ölçülendirme ile çapına yirmi milimetre diyorum. Bakın kontrol tuşumla bu dört dairemi seçiyorum.
Bunlara da yine geldim, eşit ilişkisi ver dedim. Yine daire komutuyla orijinden bir tane daha daire oluşturdum ve akıllı ölçülendirme ile çapına yetmiş milimetre dedim arkadaşlar. İzometrik olarak bakıyorum. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur dedim. Bakın bana öncelikle burayı diyorum ki yukarı yönde yüz milimetre katıla. Geldim buradan onay verdim. Şuradan gelip düz beyazımı da açıyorum. Bakın buraya geldim, çizime geri döndüm. Ekstrüzyonla katı oluştur dedim. Bu kısmı da yukarı yönde yirmi milimetre katıla diyorum. Şimdi bunun haricinde neresi kaldı bakın. Şu üst kısmı oluşturacağım. Burada da merkezden bakın seksen milimetre çapında bir dairem var. Ee, onun dışındaki ölçülendirmelerim bakın şuradaki dairenin yarı çapını vermemişiz arkadaşlar burada. Çok özür diliyorum. Bunu yirmi iki milimetre olarak alabilirsiniz yarı çapını ama. Çapı kırk dört milimetre. Bu tarz detaylar gözümüzden kaçabiliyor bazen, kusura bakmayın. Şöyle çizim deyip karşıma aldım. Şimdi eksenler arasının yüz milimetre olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradan orta nokta çizgisini aldım. Şöyle eksen çizgimi oluşturdum. Bunu tuttum. Yardımcı geometri yap diyorum ve akıllı ölçülendirme ile gelip yüz milimetre olarak ölçülendiriyorum. Şimdi daire komutumla merkezden bir tane daire. Buradan geldim. Yine bir tane. Buraya da geldim. Bir tane daire attım. Akıllı ölçülendirme ile buradaki dairemin yarıçapı yirmi iki demiştik. Çapı kırk dört milimetre. Ve bu dairemi tutuyorum. Şu alttaki daireme eşit yap diyorum arkadaşlar. Yine akıllı ölçülendirme ile buradaki dairemin ölçüsünde seksen milimetre olarak giriyorum. Line komutumla şuralardan bir yerden teğet yakalatıyorum. Buna yakınlaştım. Teğet birleştim. Aynı şekilde buradan şöyle geldim. Teğet yakalattım. Buraya yakınlaştım. Teğet olarak birleştirdim. Objeleri aynala diyorum. Şu iki objemi tuttum. Geldim öbür tarafa da aynaladım. Objeleri buda komutuyla şu istenmeyen kısımları buduyorum arkadaşlar. Aynı şekilde aşağı tarafta da istenmeyen kısımları gelip buduyorum. Onaylıyoruz. Geldim izometrik olarak baktım. Bakın aşağı yönde yirmi milimetrelik bir katılama işlemi yapacağız. Çünkü buradaki yetmiş milim çapındaki dairemi ben zaten yüz milimetre olarak katılamıştım. Şöyle unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur diyorum. Yönünü ters çevirdim. Aşağı yönde yirmi milimetrelik bir katı oluşturdum.
Şimdi onun haricinde kesit görünüme baktığımda arkadaşlar şuradaki delikleri oluşturacağım. Kademeli bir deliğim var. Bakın ilk etapta buradaki büyük çapım yirmi iki milimetre, derinliğim üç milimetre. Onu hemen gelin oluşturalım. Bu yüzeye çizim dedim. Dik baktım ve geldim daire komutunu aldım. Şuraya geldim. Bir tane daire. Aynı şekilde aşağıdaki merkeze de bir tane daire attım. Akıllı ölçülendirmemle çapına yirmi iki milimetre diyorum. Şöyle bir daha hemen kontrolünü yapayım. yirmi iki milimetre ve bu da iki dairemi tutuyorum arkadaşlar. Bunlara da yine eşit ilişkisi ver diyorum. İzometrik olarak baktım. Unsurlar ekstrüzyonla kes diyorum. üç milimetrelik bir kesme işlemi yaptık. Yine aynı şekilde kesit görünümde buradaki boydan de-, deliğin metrik on altıya bir buçuk diş standartında olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradan geldim delik sihirbazı diyorum. Bakın düz zıvana delik tipimi seçtim. ANSI metrik standartlarında dişli delik metrik on altıya bir buçuk ve son koşulumda bir sonrakine kadar işaretli. Konumlar diyorum. Şu yüzeye bir defa tıklamam yeterli. Bir tane geldim buraya, bir tane de buraya attım. Geldim buradan onayladım. Detaylandırmalara sağ klik yapıp detaylar diyorum. Gölgeli kozmetik diş açmaları aktif et dedim. Geldim tamam dedim. Şimdi bunun haricinde şu köşelerde dikkat ederseniz arkadaşlar sekiz milimetrelik radyuslarım var. Hemen radyus komutunu çalıştırdım. sekiz milimetre ölçümü girdim. Bakın şu kısmı tuttum. Aynı şekilde geldim. Burayı tuttum. sekiz milimetrelik radyuslarımı vermiş oldum. Şöyle kesit görünüme baktığımda şurada taranmayan kısımlara dikkat ederseniz burada bir döndürme ile kesme işlemi yapacağız arkadaşlar. O kısma şöyle birazcık daha zoomluyorum. Bakın burada üç milimetrelik radyusum var. Profilim bu şekilde devam etmiş. Şöyle kapatacağım ve bu eksen etrafında da döndürerek kesme işlemini yapacağız. Bunun için sağ düzlemde çizim diyorum ve karşıma aldım. Bakın profilim orada dikkat ederseniz kesit görünümüm bu şekilde duruyor. Ben de bu şekilde döndürüp tab tuşuyla gelip bu şekilde karşıma alıyorum. Ve merkez çizgimle orijin noktadan şöyle bir yardımcı geometri oluşturdum. Bakın çizgi komutumla oradaki profili şöyle arkadaşlar basit bir şekilde hemen gelip oluşturacağım. Ve buradan sonra da üç nokta ile yay komutuna geçiş yapıyorum. Birinci noktam, ikinci noktam, şöyle geldim bıraktım.
Yine line komutumla bu noktamdan şuraya geldim, birleştirdim. Ve bundan sonrası ölçülendirme. Bakın ne demiştim? Buradan buraya e, çap ölçülendirmem kırk dört milim. Buradaki mesafe on beş milimetre. Çap elli milim. Radyusum üç milimetre. Akıllı ölçülendirmeye aldım. Buradan buraya çap ölçülendirmem kırk dört milimetre dedim. Buradan çap ölçülendirmem elli milimetre diyorum. Buradaki radyusumu geldim üç milimetre olarak ölçülendirdim. Aynı şekilde bu merkezden buraya da üç milimetre ölçümü veriyorum. Ve diyorum ki bu line'la bu dairem teğet olsun diyorum arkadaşlar. Bunu da geldim onayladım. Ve bu kısmı dikkat ederseniz tam tanımlı hale getirmiş olduk. Bunun haricinde hemen bakıyorum eksik kalan noktam nedir? Oradaki on beş milimetreyi vermedik. Bakın buradan buraya olan mesafem on beş milimetre diyorum. Ve hemen yine line komutuyla gelip şurada kapalı bir kontür oluşturacağım. İzometrik olarak baktım. Unsurlar döndürme ile kesme diyorum. Ön izlemeyi gördüm. Geldim buradan onayladım. Salmastra gövdenin tasarımını halletmiş oldum arkadaşlar. Hemen bakıyorum eksik bir noktam var mı? Yok. Hemen bir sonraki tasarıma geçiyorum. Salmastra kapağı. Bu parçamı yine kaydettim ve gelip hemen yeni bir part dosyası açıyorum. İkinci parçam salmastra kapağı. Bunu da hemen gelin kaydedelim arkadaşlar. Buradan gelip salmastra kapağı diye parçamı kaydediyorum. Ve teknik resmime gidiyorum. Şimdi buna da baktığım zaman ilk önce gelip bakın ben şu kısmı oluşturacağım arkadaşlar. Teknik resmi burada mevcut. Bakın bir önceki e, resimde buradaki R yirmi ikiyi vermeyi unutmuştuk. Bu salmastra kapağında da yine aynı ölçüde mevcut. Fakat burada verilmesi gereken bir ölçüydü. O kısmı atlamışız arkadaşlar. Tekrar özür diliyorum. Şimdi üst düzlemde bir çizim başlatacağım. Merkezden seksen milimetre çapında bir tane dairem var. İlk önce şöyle orta nokta çizgisiyle bir tane line atayalım. O line'ı gelip eksen çizgisi yapacağım ve yüz milimetre olarak ölçülendireceğim. Merkezden seksen milimetre çapında bir dairem. Buradan geleceğim. R yirmi ikilik bir daire var. Şu içteki küçük dairelerin çapı da kesit görünümde bakın yirmi milimetre olarak verilmiş arkadaşlar. Aşağı tarafta da aynı şekilde. Bunu yukarı yönde katılacağız. Peki ne kadar katılacağız? Bakın on sekiz milimetre olarak hemen buraya kadar bir oluşturalım. Bakın üst düzlemde bir çizim başlatıyorum.
Orta nokta çizgisini şöyle orijinden aldım, yukarı doğru uzattım ve bunu tuttum, yardımcı geometri yap diyorum. Şöyle akıllı ölçülendirmemle bunu geldim yüz milimetre olarak ölçülendirdim. Daire komutumla merkezden bir daire, buradan geldim iki daire, aşağıdan da geldim aynı şekilde iki daire oluşturdum. Akıllı ölçülendirme ile ortadaki dairem seksen milim çapında. Bakın şu içteki dairem yirmi milim, dıştaki dairem R yirmi iki demiştik, çap kırk dört milim. Liderlerden gel yarıçap olarak göster diyorum. Şu dairemi tuttum. Dedim ki bu daireyle eşit olsun. Onay veriyorum. Şu dairemle de bu dairemin eşit olmasını, e, çok pardon arkadaşlar, yanlış bir ilişki atadık. Şöyle iki defa daha tıklıyorum. Bakın bu dairemle şu dışarıdaki dairemin eşit olmasını istiyorum dedim. Geldim onay verdim. Şimdi yine line komutuyla şöyle geldim, bakın buradan teğet bir şekilde yakalatıp buraya teğet olacak şekilde birleştiriyorum. Buradan da aynı şekilde yakalattım. Geldim teğet birleştirmemi. Bakın diyelim ki yapamadık mı? Neydi ikinci metodumuz? Kontrol tuşumla şu ikisini seçip teğetlik ilişkisi veriyorum. Bakın simsiyah oldu yine. Objeleri aynala diyorum. Geldim şu iki objemi seçtim. Öbür tarafa aynalıyorum. Objeleri buda komutumla şu fazlalık kısımları gelip buduyorum arkadaşlar. Ve yukarı yönde ne kadar demiştim? Şöyle unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Yukarı yönde on sekiz milimetre geldim, katıladım. Buradan düz beyazımı da açtım ve teknik resmime geri döndüm. Şimdi bunun haricinde bana şuradaki çap lazım arkadaşlar. Buradaki çap da teknik resimde bana nerede verilmiş? Bakın altmış altı milim ölçüsünde. Yani şuradaki çap lazım bakın. Şuradan bahsediyorum. Buradaki çapın altmış altı milim olduğunu görüyorum. Ve yukarı yönde ne kadar bir katılama işlemi yapacağım peki? Oradaki ölçümde bakın yirmi milimetre mevcut. Şuraya kadar olan ölçüm, şu kısımdan bahsediyoruz. Şimdi bu yüzeye çizim dedim. Dik baktım. Daire komutunu aldım. Şu merkezden geldim, bir tane daire oluşturdum. Akıllı ölçülendirmemle çapına geldim. altmış altı milimetre olarak giriyorum. Tekrardan izometrik baktım. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Yukarı yönde ne kadar demiştim? yirmi milimetre geldim, onayladım.
Şimdi akabinde aşağı tarafta da bir daire olduğunu görüyorum. Bu dairemin çapı da dikkat ederseniz arkadaşlar elli milimetre olarak bana verilmiş. Aşağı yönde de elli iki milimetrelik bir katılama işlemi yapacağım. Şöyle geldim, bu yüzeye çizim dedim ve dik bak dedim. Daire komutumla orijin merkezli bir tane daire oluşturdum. Çapına gelip elli milimetre girdim. İzometrik bakıyorum. Aşağı yönde gelip <clears throat> ne kadar bir katılama demiştik? elli iki milimetre diyorum ve onaylıyorum. Şimdi burada da benzer bir durum söz konusu. Yine döndürme ile kesme işlemi yapacağız. Hemen oradaki kesit görünüme şu şekilde yaklaşıp profilime odaklanıyorum arkadaşlar. Şu noktamdan başlayıp şöyle gelmişim. Burada bir tane yay oluşturmuşum on beş milimetre yarıçapında. Düz olarak gelip şöyle kapatacağım profilimi. Onun için sağ düzlemde bir çizim başlatıyorum ve dik bak diyorum. Parçamı şöyle çevirip gelip karşıma istediğim konumda alabiliyorum. Merkez çizgimle bakın orta noktadan yakalatıp şöyle uzatıyorum. Buradan çizgi komutunu aldım arkadaşlar. Şöyle geldim. Bakın buradan profilime hemen bir daha bakıyorum. Buradan dikkat ederseniz şöyle bir miktar düz gelmişim. üç nokta ile yay komutuna geçiş yapıyorum. Birinci noktam, ikinci noktam şöyle yumuşak bir şekilde bırakıyorum. Ve yine çizgi komutumla buradan geldim. Şöyle bir birleştirme yaptım. Aynı şekilde burayı da gelip bu noktama kapatıyorum. Ve bunun haricinde yapacağımız şeyler ölçülendirmeler. Bakın buradan buraya mesafem iki milimetre. Çap yirmi dokuz milim. Ee, bunun haricinde bana ne lazım? Ee, buradan buraya mesafem yirmi milimetre arkadaşlar. Ve buradaki radyusumun ölçüsü de on beş milimetre verilmiş. elli yedi milimlik bir de çap ölçülendirmem mevcut. Şimdi akıllı ölçülendirme ile bu noktam iki noktam arası iki milimetre olarak verilmiş. Bakın buradaki çap ölçülendirmem yirmi dokuz milimetre. Buradaki radyusum on beş milimlik radyus. Bunu da aynı şekilde onaylıyorum. Ve şu mesafem yirmi milimetre. Geldim. Buradaki çap ölçülendirmemde elli yedi milim diyorum. Şu line'ımla bu dairemi tutuyorum arkadaşlar. İkisine teğetlik ilişkisi vereceğim. Şöyle kontrol tuşumla ikisini tuttum. Buradan geldim. Teğetlik ilişkisi verdim. Dikkat ettiyseniz zaten tam tanımlı hale gelmiş oldu. Geldim bu noktamı kapattım. İzometrik olarak baktım. Yine unsurlar döndürme ile kesme diyorum. Ön izlemeyi gördüm. Geldim buradan onayladım. Hemen akabinde köşelerde üç milimlik radyusların olduğunu görüyorum.
Şöyle teknik resme bir daha bakayım. Her iki tarafta da olduğunu görüyorum. Radius komutunu çalıştırdım. üç milimetre ölçümü verdim. Bakın burası birinci noktam. Geldim. Şurası ikinci noktam. Geldim. Onayladım. Şöyle geldim. İzometrik olarak baktım. Hemen şöyle uzaklaşıp katı modelimi bir kontrol ediyorum. Herhangi bir yanlışlığım veya eksikliğim yok arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı çok uzun tutmamak adına e, salmastra kutusu tasarımında bu videomda iki parçanın tasarımını yaptım. Geriye kalan saplama ve burç parçalarının çizimini bir sonraki videomda anlatmayı düşünüyorum. Ee, sonraki videomda da montajını anlatacağım arkadaşlar. Yani bu tasarımı üç parçaya bölmüş olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen sizler için faydalı oluyorsa videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.